kırk yıllık bir aile geleneğinin adıdır Sabırtaşı içli köfteleri. Yıllardır annem Fatma Hanım yapıyordu içli köfteleri, babam Ali Bey satıyordu. Şimdi eşim Fatma Hanım yapıyor, ben satıyorum. Bu içli köfteleri siz değerli misafirlerimize, müşterilerimize sunuyoruz. Nerede sunuyoruz? Beyoğlu'nda İstiklal Caddesi'nde. Sabırtaşı'nda sadece içli köfte mi ikram ediyoruz? Hayır. Sabırtaşı'nda Kahramanmaraş'ın muhteşem lezzetlerini de sizlere sunuyoruz. Neler mi var? Kahramanmaraş kuru dolması, eşkilaye sulusu, sömelek köfte, ekşili köfte, eli böğründe, Türkoğlu tava, Afşin tava, Elbistan tava, ekşili çorba, tarhana çorbası ve kış geliyor ne çorbası var? Tirşik çorbası. Sabırtaşı'nın bu muhteşem lezzetlerinde kimin imzası var dersiniz? Gamzeli Hanım, yani Gamzeli şefimiz Fatma Hanım'ın imzası var. O kendi elleriyle, kendi hünerlerini de katarak bu lezzetleri sizlere sunuyor. Değil mi Fatma Hanım?
Evet.
Afiyet olsun mu?
Olsun.
Olsun. Biz sadece damaklarınıza değil, gönüllerinize de hitap ediyoruz.